Göremiyor çekmeyi.
Osman süpürülecek. Çekiyorum ben kameraya. Tarağı, süpürgesi. Osman burada bekliyor süpürülmek için.
Al bakalım.
<laughs> Osman'cığım, duygu ve düşüncelerini alabilir miyim bunun hakkında?
Çok mutluyum.
Amanın, amanın. Hı, hı.
Sağ ol.
<laughs>
Köpeği de alalım mı? Anneciğim. Şu tarafa.
Oğlum, güzel oluyor mu? Güzel oluyor mu?
Şurada da bir saç var anne, onu da al. Anneciğim şurada da bir saçım kalmış. Onu da al anne. Bak şimdi ablacığım. Bak şimdi de. Heh. Şimdi de biraz saçını. Heh.
Oh.
Bu kadar. Elini ayağını yık- yaptık mı şöyle kendisi de yalanlı. Al şunu da ye. Onu da ısır.
<laughs>
Isır onu çocuğum.
Oy bebek, çok sever bu en sevdiği kısmı. Yaslandıktan sonra taranmak en sevdiği kısım.
Evet, en böl sevdiği bölümü.
Osman banyo yapıyor her gün, duşu.
Evet, evet aynen Osman'ın duşu bu. Annesi böyle bakar ona her gün. Benim güzel oğlum. Annesi onu öyle yıkar. Tertemiz eder. Dön birazcık şöyle al bunu.
<laughs> Osman vallahi tanıdığım bazı insanlardan daha temizsin söyleyeyim.
Daha bakımlı kesinlikle.
Daha bakımlı ve daha temizsin.
Kesinlikle. <laughs> Tamam. Dön biraz da şu tarafa.
Oy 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 oy.
Şurayı da anne, şurayı da. Tamam. Mırıldamayı duyuyor musun mırıldamayı da gur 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 gur.
Evet. Oğlum.
Daha hala çekiyor musun?
Hı hı.
O kadar uzun.